İletişim Merkezi, İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'na bağlı olarak 20 Ağustos 2015 tarihinde kuruldu. YİMER 157, yabancıların vize, ikamet izni, uluslararası koruma, geçici koruma gibi başkanlığımızın görev alanına giren konularda sordukları tüm sorulara yanıt bulabilecekleri çağrı merkezidir. Aynı zamanda insan ticareti mağdurlarına ve göçmen kaçakçılığına maruz kalmış kişilere yönelik olarak ihbar ve acil yardım hattı işlevini de sürdürmektedir. 114'ü yabancı temsilcisi olmak üzere 155 personelimizin görev yaptığı YİMER, Türkçe, İngilizce, Arapça, Rusça, Farsça ve Peştuca olmak üzere 7 dilde hizmet vermektedir. En fazla Türkçe dilinde çağrılar almaktayız. Türkçe ise Arapça ve Farsça takip etmektedir. Bugüne kadar YİMER 157'ye toplam 16 milyon 923 bin 627 çağrı geldi. Bunlardan 14 milyon 700 bin 249 çağrıya işlem yapıldı. Günlük olarak ortalama 10-15 bin civarında çağrı gelmektedir. Bazen bu sayı 20 binleri de geçebilmektedir. Düzensiz göçmenlerin kurtarılması, göçmen kaçakçılığı, insan ticareti, aile içi şiddet, fuhuş, yasa dışı kalışlar gibi acil durum ihbarları almaktayız. Her türlü acil durumlarda ihbar süreci kolluk birimiyle koordineli olarak ivedilikle yürütülmektedir. YİMER, denizlerde düzensiz göçmenlerin kurtarılmasında da aktif rol oynamaktadır. Bilhassa Yunanistan'ın insan hakları ve uluslararası hukuka aykırı yaptığı geri itmelerle hayatı tehlikede olup kurtarılmayı bekleyen düzensiz göçmenler YİMER 157'yi arayıp durumlarını bildirmektedir. Hemen gerekli bilgileri alıp konum tespiti yapıyoruz ve sonrasında Sahil Güvenlik Komutanlığı'yla koordinasyon halinde kurtarma operasyonu başlatıyoruz. Bugüne kadar alınan toplam 677 ihbardan 12.095'i denizlerden olmak üzere 14.601 kişinin hayatını kurtardık. YİMER'e gelen bir çağrıda Yunanistan Sahil Güvenliği tarafından tüm eşyalarının alındığını, botlarının delindiğini, geri itildiklerini bildirdiler. Sadece YİMER'i arayabilmek için bir telefon sakladıklarını ve bize o şekilde ulaştıklarını ilettiler. Düzensiz göçmenlerin konumlarını hemen tespit etmemizin ardından Sahil Güvenlik Komutanlığımızla koordinasyon sağlayarak aralarında kadın ve çocukların bulunduğu 40 düzensiz göçmenin hayatını kurtardık.